Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugünkü videomda sizlere Viper'ın split haritasındaki bütün smoke'larını ve çektiği perdelerin hepsini göstereceğim. Ee, bu perdelerle ve smoke'larla ne yapabilirsiniz? Ee, atakta ve defansta bunlar takımınızın ve sizin bayağı işinize yarar ve yarar ve e, kendinizin de bireysel olarak bayağı kill almanıza sebep olacaktır. Ee, bunların hepsini sizlere teker teker bu videomda göstereceğim. Evet arkadaşlar, video geçmeden önce hatırlatayım. Şu anda neredeyse bir altı yüz yedi yüz abonedeyim. Bunu bin yaparsanız çok sevinirim. Ee, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi isterseniz videoya geçebiliriz. Ee, ilk taktikle başlayabiliriz. İlk olarak e, şuradan play'e tıklıyoruz. Custom Game'i seçiyoruz. Şuradan map olarak split, e, mod olarak standart ve cheat olarak da açık olarak seçiyoruz. Hile olarak da açık olarak seçiyoruz. E, bu ne işimize yarayacaktır? Bu smoke'ları ve e, wall'larımızı çalışmak için bizim haritaya girip antrenman yapmamıza sebep olacak. Daha doğrusu yardım edecektir. Şu şekilde siz de girip e, antrenman yapabilirsiniz. E, burada antrenman yapıp oyunlarda da uygularsınız tabii ki. Ama antrenman yapmadan hiçbir şekilde çok zor olur bunları direkt olarak oyuna yansıtmanız. E, biraz antrenman yapmanızı öneriyorum. Şimdi girdik. Viper'ı seçtik. Tabii ki burada tek kişiyiz veya arkadaşınızla da girebilirsiniz birlikte çalışmak için. Ee, şurada hiçbir rankınıza vesaire etki etmiyor. Girdikten sonra E S C'ye basın. Şuradan hileler bölümü var. Şu hileler bölümünde her şeyi açık yapın arkadaşlar. Ee, bunlar ne işe yarayacaktır? Bir de şuradan Ghost'u açın ve Ghost'a bir buton verin. V olarak adadım ben. Ee, Ghost ne işe yarıyor? Şöyle gördüğünüz gibi Ghost, V'ye bastığımda uçuyorum. Haritanın neresini istersem hızlı bir şekilde gidebiliyorum. Ee, aynı zamanda V'ye bastığımda da yere iniyorum. Bu şekilde bu C S'de de vardı hatırlıyorsanız. Ee, bu şekilde antrenmanınızı daha kolaylaştırı, kolay hale getiriyor. Şimdi arkadaşlar nasıl başlayalım? Şimdi benim en sevdiğim, bu haritada en sevdiğim taktiklerinden birisiyle başlayalım Viper'ın. Şu şekilde e, mesela diyelim ki B'ye rushlamak istiyorsunuz. E, Attacker'lardasınız. Daha doğrusu saldıranlar takımındasınız. Şuradan şu duvarları silmek için de end phase yapın. Şu maviler kapanacaktır hemen. E, şu şekilde B'ye rushlamak istersek şuraya gelin. Şu kutunun soluna yaslanın böyle. Tam burada kalın. Şuradan bir, iki, üç. Üçüncü boşluğun tam ortasında yukarı doğru bir nişan alın. Azıcık yukarı doğru hafif. Ondan sonra smoke'unuzu gönderin. Ve daha sonra bir ikinci çizginin birazcık sağına şu şekilde haritada görüyorsunuz mavi olarak çizgi gözüküyor nereye gideceğini duvarımızın. Şu şekilde duvarımızı gönderdik.
Ondan sonra geliyoruz arkadaşlar.
Poison orb emitting.
Smoke'umuzu patlatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem Heaven hem pencere tarafı hem de side'ın yarı kısmı tamamen kapalı. Şuraya da gelip hızlı şekilde bombanızı kuruyorsunuz.
Toxin screen down.
Arkadaşlarınız da sizi şuradan, e, lab main'den veya şuralardan falan koruyabilirler. E, şuraya mesela Sage bir tane daha duvar atabilir ki e, smoke bittikten sonra
Poison toxins going up.
sizi koruması için, cover olması için bayağı işinize yarayacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim en sevdiğim smoke'lardan birisi bu ki çok işe de yarıyor.
Toxin screen down.
E, direkt olarak B'ye girip bomba kuruyorsunuz. E, tabii ki burada arkadaşlarınızın oynadığı oyunlar da önemli ama bu smoke'un da size yardım edeceğini düşünüyorum. Yardımcı olacağını düşünüyorum. Bir diğer olarak arkadaşlar defans bölümüne geçelim. Defansta e, bir tane taktik var şuraya yakın. Hangisi yakınsa onları göstereceğim arkadaşlar. Sırasıyla değil, fark etmez tabii ki. Şimdi arkadaşlar smoke'umuzu aldık. Diyelim ki mid defansını tutuyoruz. Ortanı defanslıyoruz. Şuradan şuraya gelin arkadaşlar. İkinci merdivenlerde ikinci merdivenin çizgisinden, üçüncü merdivenin çizgisinden daha doğrusu. Şu şekilde kafanızı yukarı kaldırın. Şu şekilde smoke'unuzu gönderin. Gördüğünüz gibi kapının tam üstünde kaldı. Bu smoke ne işe yarıyor? Niye buraya atıyoruz diye soracak olursanız smoke patlatalım.
Poison orb emitting.
Gördüğünüz gibi smoke'un alt kısmında bayağı bir yer kaldı. Ee, şimdi rakip takımlardaki adamlar şuradan geçerken bacaklarını göreceksiniz veya mid oynamak istiyorlarsa bacaklarını göreceksiniz. Şu şekilde onları kolayca, çok kolayca vuracaksınız.
Poison's off.
Ee, bu şekilde hem takımınıza round kazandırabilir, hem defans yapabilir, hem de kendi killinizi artırabilirsiniz. Ee, bunu çoğu oyuncu iyi veya kötü unutuyor. Yap, e, yapmayı, daha doğrusu şunun karşısına geçmemeyi unutuyor. beş kişiden birisi biliyordur, dördü bilmiyordur. Bu çoğu zaman işe yarıyor. Bir iki kere yaptıktan sonra hep bunu yapmayın, zorlamayın. Çünkü artık adamlar anlayacaktır. Ama birkaç round aldırırsa sizi de yine de iyidir. Daha sonra arkadaşlar şuraya geliyoruz. Şuradan bir tane daha smoke'umuz var. Şuradan arkadaşlar şu yukarıda gördüğünüz bir, iki, üç. Üçüncü ile ikincinin arasında şu bölüme Q'muzu atacağız. Azıcık üstüne tutacağız eğimimizi. Şu şekilde tuttuk. Gönderdik. Gördüğünüz gibi smoke'umuz şurada kaldı arkadaşlar. Bu smoke da ne işe yarıyor?
Poison orb emitting.
Patlattınız. Yine aynı şekilde altı boş kaldı. Ee, şuraya genellikle birisi gelip pikler. Şuraya gel piklediğinde A W P ile vurup kolay bir şekilde killini alabilirsiniz. Bayağı işinize yarayacaktır. Bunu da yapmanızı öneririm. Oyun içinde e, bunu yapması birazcık kafanızı karıştırabilir.
Poison's off.
Şunu bulmak. Şurada görünen bir, iki. Buradan başlıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü ile ikincinin arasında hafif şu şekilde yukarı tutarak atarsanız smoke'unuz gidip şurada kalacaktır. Ee, bunu yapmanızı öneriyorum.
Her zaman işe yarıyordur. Ama kendinizi gerçekten alıştırırsanız bunları yapmaya, ki ben Viper taktiklerini bilsem bile bunları günde üç dört saat çalışıyordum. Birkaç günü, birkaç gün boyunca bu şekilde çalıştım. Elim çok hızlı bir şekilde alışsın. Oyun içinde hızlı bir şekilde yarım saat düşünmeden atabileyim diye. Ki alıştı da. Aynı şeyi herkes yapabilir. Şimdi arkadaşlar göstereceğim bir dahaki şey ise şu şekilde. Şuraya gelin, şu çizgiye. Diyelim ki defans bölümündesiniz ve rakipleriniz A'dan A'yı tutuyorsunuz diyelim. Şu şekilde bir smoke var. Bu da bayağı işe yarıyor. Şurada gördüğünüz gibi bir tane boşluk var. Smoke'u şuraya atmaya çalışacağız. Nasıl atacağız? Şu yukarıda gördüğünüz siyahla bu beyazın birazcık altına şu şekilde tutacağız aim'imizi. Bunu tabii ki A P L yapmayacağız. Sadece yakından daha iyi anlaşılması için gösteriyorum. Şu şekilde birazcık altını tuttuktan sonra smoke gönderdik. Gördüğünüz gibi smoke şurada durdu. Şu smoke'u da
Poison orb emitting.
patlattık. Mesela adam geliyor şuradan, çok basit bir şekilde, çok kolay bir şekilde şunu A P oynarsınız veya M dört oynarsınız, fark et, Phantom oynarsınız, fark etmez. Bu şekilde çok kolaylıkla vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, göstermek istediğim bir e, wall var. Bunu sizlere şu şekilde göstereyim. E, şurada gördüğünüz dörtgen gibi bir bölüm var. Şuraya aim'inizi koyun. Bunu ben genellikle şurada böyle beyaz bir gölge gibi bir şey var. Işık gölge, ışık parlan, parıltısı galiba. Şunun altına geliyoruz şu şekilde. Birazcık sağını tuttuktan sonra şu smoke şu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Bu da ne işinize yarayacaktır? Bakalım şimdi.
Toxins going up.
Patlattık. Gördüğünüz gibi hem rampayı kapatıyor hem şuradan geldiğinizde tam olarak Heaven'ı kapatıyor. Bu şekilde gelip şuraya rahatlıkla veya şuraya rahatlıkla bomba kurabilirsiniz. Tabii ki oyun içinde bu çok da rahatlıkla olmuyor.
Toxin screen down.
Rakipler sizi bir şekilde zorluyorlar. Şimdi bunu e, burayı da kapatabiliriz. Bunun için de bir smoke göstereyim. Şu smoke alıyoruz elimize. Şuraya geldik. Şu smoke alıyoruz elimize. Şuraya geldik. Bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Smoke'u da patlattık.
Poison orb emitting.
Bu smoke'u da patlattık.
Toxins going up.
Gördüğünüz gibi şu şekilde hem City'yi kapatıyoruz, hem Heaven'ı kapatıyoruz, hem burayı kapatıyoruz ve bu şekilde gelip bombamızı kurabiliriz.
Toxin screen down.
Bu smoke birazcık daha sağa atabilirsiniz. Bu smoke birazcık daha gösterdiğimin sağını tutarsanız çok daha iyi olur. Birazcık sola atmışım. Şuralara düşerse hem burayı hem de burayı kapatacaktır. Bir dahaki göstereceğim şey ise arkadaşlar şu şekilde.
Toxin screen down.
Şuraya geliyorsunuz.
Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki smoke'umuz da şöyle arkadaşlar. Rampanın üstünü kapatıyoruz. Şuraya gelin. Şu şekilde tutun smoke'unuzu. Şu ikinciye. Şuradan smoke'unuzu atın. İkinci dediğim, pardon biraz kafanız karışabilir. Şurada durduktan sonra şu çizgiyi kastediyorum. Şurada böyle çizgi gözüküyor. Şu çizgiden tutup attığınızda smoke'unuz gelir. Şuraya düşer ve şu şekilde rampayı kapatabilirsiniz. Eğer rampadan oynayacaksınız. Evet arkadaşlar, diyelim defans nasılsınız bu sefer? Şöyle bir smoke gösterelim. Bunu çok kullanmıyoruz ama yine de göstermemde fayda var. Şu şekilde arkadaşlar şu çizgiyi görüyorsunuz şurada. Şu çizginin tam üstüne tutarak, tam ortasına tutarak daha doğrusu. Bu şekilde smoke'unuzu attınız. Şu smoke burada kalıyor. Patlattınız diyelim. Şu şekilde şu şekilde aim koyarsanız rakipleriniz geçtiğinde ilk görürsünüz. Onların göz, görüş açısı kapanır. Ama bacakları ve vücutları gözükür. Şu şekilde A W P ile vesaire rahatlıkla vurabilirsiniz. Bu smoke'da çalışabilirsiniz. Bunu çok kullanmadım gerçi. Ama biliyorum, o yüzden göstereyim dedim. Başka bir smoke gösterelim arkadaşlar. Base'den mid'e nasıl smoke atarız? Base'den mid'e giderken arkadaşlarınız siz şurada beklersiniz birazcık. Onların istediği zaman da bir smoke atarsınız. Şöyle gelin arkadaşlar şu çizgiye. Birazcık arkaya geçin. Şu şekilde smoke'unuzu şu binanın tam soluna köşesine tutun. Jump throw'la atın. Gördüğünüz gibi smoke gidip tam olarak şuraya düşüyor. Bu şekilde tam olarak mid'i kapatabilirsiniz. Ee, bunu istediklerinde yapabilirsiniz. Siz orada beklersiniz. Rakip arkadaşlarınız şuraya geldi, gelip smoke istediklerinde bu şekilde gönderip patlatabilirsiniz. Şöyle bir smoke daha vardı. Şu çizgiye geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan burayı, burayı nişan alıyorsunuz. Tam nişan aldığım yeri. Şuradan jump'la sağ klik yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi smoke şuraya düştü. Jump throw'la atıyorsunuz bunu tabii ki zıplayarak. Smoke patlatın. Gördüğünüz gibi şuradan boşluk yarandı. Rakipler geldiğinde yine buradan da kolaylıkla vurabilirsiniz. Bir tane daha böyle bir smoke gösterebilirim sizlere. E, wall gösterebilirim daha doğrusu. Bu wall mid'i kapatmanızı için e, işinize yarar. Diyelim ki takımınız mid'den A'ya rushlayacaktır. Siz şuraya gelin. Şu e, ne diyorlar buna? Elektrik direği gibi bir şey var burada. Bunun en sağındaki e, yerini nişan alın. Şu şekilde duvarınızı gönderin.
Bu şekilde midi kapatabilirsiniz duvarınızla. Buradan da rakip arkadaşlarınız rotate atabilir. Rakiplerin bakış açısı kapandığı an. Bunu kullanabilirsiniz. Daha sonra bir tane daha smoke'umuz vardı. Onu gösterelim. Ee, mesela defanstasınız. Şuraya gelip şu köşeye mavinin sağında hemen şurada kalıp tam olarak burada. Yüzünüzü dönün. Şu çerçevenin girişin çerçevesinin köşesinde bir tane üçgen gibi bir şey var. Buna nişan alın. Tam ortasını nişan alın. Ne üstünü ne altını değil. Tam ortasını nişan alın. Sağ klikle smoke'unuzu gönderin. Gördüğünüz gibi şurada kaldı. Şunu da patlatın. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir güzel bir pozisyon yarandı. Rakip arkadaşların, takım e, rakipler daha doğrusu geldiklerinde yine sizi görmeyeceklerdir. Ama siz bacaklarını ve vücutlarını gördüğünüz için hızlı bir şekilde A P ile vesaire onları vurabilirsiniz buradan. Bu çok güzel bir smoke. Bunu deneyin. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu smoke'ların hepsini kullanabilirsiniz. Hepsini tavsiye ederim. Oyun içinde ben hep kullanırım. Bu smoke'lar, bu duvarlar olmazsa Viper oynamanın bir anlamı yok. Dümdüz karakter olur. Gidersiniz sadece ateş edersiniz. Bu smoke'ları şu şekilde kullanmanız gerçekten de çok iyi. Başka şeylerinde çalışabilirsiniz. Başka şeylerini kendiniz geliştirebilirsiniz ki bazı şeyleri ben kendim geliştirdim. Bazılarını internetten araştırdım, öyle öğrendim. Bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bütün haritalarda Viper için taktikler var. Bind'da ve Haven haritasında da aynı şekilde. Hepsini farklı videolarda göstermeye çalışacağım. Ben son zamanlar Viper karakteriyle oynuyorum. Bunu mainledim. Eğer hangi karakterin videolarını, hangi karakterin taktiklerini istiyorsanız bunu yorumlar kısmında belirtin. En çok istenen karakter hangisi ise bir dahaki videoda onu yapacağım. Veya Viper'ın Haven ve Bind haritalarındaki taktiklerini göstermeye çalışacağım. Şunların hepsini yorumlar kısmında bana belirtin. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok güzel olur. Aynı zamanda da açıklama kısmına bırakacağım Discord linkinden de Discord adresimize katılıp oradan kendinize oynayacak arkadaşlar vesaire bulabilirsiniz. Bu şekilde video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.